Sıcak bir ortamda, sıcak bir atmosferde. Sizler de buralara kadar gelip şerefler verdiniz.
Şu ki karda kışta Sivas'tan Trabzon'a gelirken otobüsü devrilen ve ertesi gün Avnanker'de benimle birlikte görev yapan arkadaş.
Uh, it's, uh, it's an honor and pleasure uh, to be among you people.
Volkan Güngör Bey'i de hemen rica edelim buraya.
Istanbul and Turkey is my second home.
Yanımızda dursun.
Gece. Ayrıca e, Şampiyonlar Ligi'nde de tabii ki Alman e, takımlarının galip gelmesini diliyorum diyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Valim.
Teşekkür ederiz Sayın Valim.
Ayaklarınıza sağlık.
Ayaklarınız biraz daha. Evet.
The award before. So thank you for inviting uh, us today. It's an amazing uh, with you. So thank you again and uh, have a good evening.
Hello, good evening, everyone. Thanks for choosing me as the best foreign player. I want to thank everybody who voted for me, and I wish you a great night. Thank you, everyone. Thank you very much.
Bugün buraya ödül almaya çıkan herkes e, ödülü alırken ekibi adına aldı. Aslında ben de farklı bir şey yapmayacağım ama ben ekibimle birlikte almaya geldim. Sayın Valim, değerli başkanım, değerli protokol ve e, sayın konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum öncelikle. E, bugün burada ödül alan herkesi tebrik ediyorum. Bir sporcu için herhalde en önemli şey, en güzel şey verdiği emeğin karşılığını, yaptığı başarıların karşılığını somut bir şekilde almaktır. Biz de bugün burada çok mutluyuz. Ee, İnşallah geçen sene de buradaydık biz. Nedim abiyle de konuşmuştuk. Şans getirir demiştik. İnşallah bu sene de şans getirir. Ee, yazın ülkemizi en iyi şekilde temsil ederiz. Biz sahaya çıktığımız zaman bize dualarıyla, desteğiyle yanımızda olan Türk halkına çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ve ödülünü
Ben öncelikle beni bu ödüle layık görüp oy veren kardeşlerime buradan teşekkür ediyorum.
Her şeyden önce oğlumu böyle bir ödüle layık gördüğünüz için teşekkür ederim. Herkese Allah böyle bir evlat nasip etsin. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Sizi böyle alalım. Ve ödülünü vermek üzere Sayın Burak.
Tabii Eto'o transferinden dolayı Türkiye'de bir yıldız kazandırdığımızdan dolayı bu ödüle layık görüldük. İstanbul takımları alırken Anadolu takımları da istedikten sonra ödül alabiliyor. Bir şeyler yaptığı zaman alabiliyor. Onun için şahsım ve yönetim kuruluma bu ödülü armağan ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Tebrikler efendim.
Alalım. Birkaç kelime Sayın Kadıoğlu'ndan rica edelim.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Esenyurt İstanbul'un ilçelerinden bir tanesi. Nüfusu yedi yüz elli bin. Şu anki sırası ikinci sırada. Bana bu ödülü layık görenler öyle zannediyorum ki bizim sessiz sedasız otuz dalda on altı tesiste altmış bir bin iki yüz elli sporcu ile on sekiz bini lisanslı olan sporcu ile yapmış olduğumuz spor hizmetini görebilmişler, görmüşler. Çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü spor müdürlüğümüzde çalışan üç yüz elli arkadaşım adına alıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Bu arada lütfen ayrılmayalım çünkü az kaldı ve toplu bir fotoğraf vereceğiz basın mensuplarına. Özellikle ödül alan davetlerimiz için rica ediyoruz bunu.